Türkiye Gazze'li mazlumlar için seferber olmuş durumda. Gazze'de aylardır süren ağır bombardımanlar, kuşatma ve temel yaşam kaynaklarının sistematik olarak yok edilmesi sonucu binlerce masum insan hayatını kaybetti. Özellikle çocuklar, kadınlar ve yaşlılar bu ağır saldırıların doğrudan hedefi oldu. Yaşayanlarsa gıda, barınma, temiz su ve sağlık hizmetleri gibi en temel ihtiyaçlardan mahrum bir şekilde hayatta kalma mücadelesi veriyor. Türkiye Gazze için adeta seferber oldu. İsmini vermek istemeyen hayırsever kadın, düğününde kendisine takdim edilen bir milyon dört yüz on bin T L değerindeki altın mehrini Gazze'deki ihtiyaç sahiplerine ulaştırması için Yedi Başak'a bağışladı. Bağış Yedi Başak İnsani Yardım Derneği aracılığıyla Gazze'ye ulaştırıldı. Yedi Başak Derneği bu anlamlı bağışı acil yardım kapsamında Gazze'li mağdurlara ulaştırmak üzere hemen harekete geçti. Bağış sayesinde sıcak yemek, temiz içme suyu, günlük ekmek ve temel ihtiyaç malzemeleri bombaların gölgesinde yaşam mücadelesi veren ailelere ulaştırılıyor.
Batman'daki bir kardeşimiz mehrini bağışlamak suretiyle Yedi Başak İnsani Yardım Derneği'ne göndermiştir. Bu bağışla Gazze'deki çocuklara, kadınlara, oradaki mazlumlara ulaştırılmak üzere sıcak yemek, ekmek, su ve daha birçok alanda destekçi olmuştur.